Videoya geçmeden önce lütfen beğenerek destek vermeyi unutmayın. Jean Hilliard bin dokuz yüz seksen yılında on dokuz yaşındaydı. Ufak bir kasaba olan Minnesota Lengby'de yaşayan Jean, doğa yürüyüşleri yapmayı seven, geceleri sürekli dışarıya çıkan bir insandı. iki bin on yedi yılı verilerine göre Lengby'de sadece seksen yedi insan yaşıyor. Lengby sınırları dışında ormanlar ve göller, kuzeyinde ise tarım arazileri bulunuyor. Lengby şu anda adeta ıssızlığın ortasında bir yer. bin dokuz yüz seksenlerde de öyleydi. yirmi Aralık bin dokuz yüz seksende Jean dostlarıyla dışarıya çıkmaya karar verdi. O tarihlerde hava epey soğuktu. Bitmek bilmeyen kar ve buzlu yollar dışarısını tehlikeli kılıyordu. Ama eksi yirmi ikileri gören sıcaklıklar Jean'in dışarıya çıkmasına engel olamadı. Gece yarısına doğru babasının Ford marka aracına bindi ve Minnesota'nın en havalı mekanlarından bir tanesine gitti. Saatler sonra mekandan çıktığında kar etkisini daha da artırmış, buz kaplı yollarda hiçbir araç kalmamıştı. Jean aracına bindi ve eve dönüş yoluna başladı. Babasının aracı arkadan çekişliydi. Fren sistemi zorlu kar şartları için uygun değildi. Yarım saat sonra Jean'in aracı bir çukura saplandı ve Jean yolda mahsur kaldı. Kovboy çizmeleriyle arabasından inen kadın yakınlardan yardım istemek için yürümeye başladı. Kar aracın hızını yavaşlattığı gibi Jean'in de yürüme hızını yavaşlatıyordu. Yakın dostu Wally Nielsen'ın evi hatırladığı kadarıyla iki üç kilometre uzaklıktaydı. Ama yürüdükçe hedef noktasından daha da uzaklaştığını hissediyordu. Jean çok geçmeden yanlış yönde olduğunu fark etti. Aynı zamanda oldukça üşümüş ve bitkin düşmüştü. Hem Nielsen'ın evi hem de arabasının olduğu yer artık zihninden tamamen silinmişti. Jean korku içinde yürümeye devam ederken yakınlarda bir tepe olduğunu fark etti. Tepeye vardığında anlık bir karar verdi. Geceyi burada geçirecekti. Hipotermi belirtileri başladığı için zihni bulanıklaşmıştı. Gözleri yavaş yavaş kapanıyordu. Tepeye vardıktan dakikalar sonra yakınlarda bir yerleşim yeri olduğunu gördü. Burası Nielsen'ın eviydi. Ama evin ışıklarını görür görmez her şey bir anda karardı ve Jean soğuğa yenik düşüp bayıldı.
Bir sonraki sabah Wally Nielsen kapısından sadece metrelerce uzakta bir palto ve eldiven olduğunu gördü. Bunlar dostu Jean Hilliard'a aitti. Jean eve sadece elli metre kala bayılmıştı. Wally, Jean'in yüzündeki karları temizlediğinde onun tamamen donmuş bir halde olduğunu gördü. Gece eksi otuzları gören havada dışarıda altı yedi saat geçiren bir insanın yaşama şansı olmadığını düşünüyordu. Jean'in gözleri tamamen açıktı. Nielsen, Jean'in hayatını kaybettiğini düşündüğü için onu yakasından tuttu ve üzerlerindeki karları temizlemeye başladı. Nielsen o anları şöyle anlatıyordu. Onun Jean olduğunu anlamam bir iki dakika sürdü. Tamamen donmuştu. Aynı sert bir tahta gibiydi. Üzerindeki karları temizlerken burnundan bir hava kabarcığı çıktığını fark ettim. Nelson hemen Jean'i alıp eve götürdü. Jean evdeyken Nelson aracını hazırlamaya başladı. Fakat Jean'in aracının kabinine sığması imkansızdı. Nelson hemen Jean'in aracını aramaya koyuldu. Bir saat sonra genç kadın arabasını buldu ve onu yakınlardaki hastaneye götürdü. Hastane oldukça yakınlardaydı. Dakikalar sonra ufak bir hastaneye vardılar. Doktorlar da onun hayatta kalmayacağını düşünüyorlardı. Şu an hala ölmemiş olması bile bir mucizeydi. Kadın hemen elektrikli battaniyeye sarıldı. Hemşireler hipodermik iğne yapmak için dakikalarca uğraş verdiler. Jean'in bedeni hala kaskatıydı. Vücut ısısı o kadar düşmüştü ki termometre bile onu ölçemiyordu. Yüzü gri renkteydi. Gözleri ışığa karşı hiçbir tepki vermiyordu. Hemşireler vücuduna ısıtma petleri yerleştirdiler. Jean yavaş yavaş çözünmeye başladı. Vücut sıcaklığı hala normalin altı yedi derece altındaydı. Yarım saatin sonunda Jean'in nabzı dakikada on iki atmaya başladı. Doktorlar o anlarda ona inanmaya başladılar. Bu ufak işaret doktorlara umut verdi. Hastanedeki doktorlardan George Sutter, Jean'in çözünmeye başladıktan iki üç saat sonra ilk kez tepki verdiğini söyledi. Jean için o adeta dondurucudan çıkmış bir et parçası gibiydi diyordu. Akşam üzeri olduğunda Jean spazmlarla uyandı. Akıl sağlığı gayet iyiydi. Babasının arabasının durumunu öğrendiğinde ona kızacağını, o yüzden çok endişeli olduğunu söylüyordu.
Jean için her şey normaldi. Sanki uykuya daldım ve hastanede uyandım diyordu. Jean için basit gibi görünen bu olay oldukça sıra dışıydı. Yerel kiliseler ve ulusal medya onu konuşuyordu. Hikayesi T V programlarında konu oldu. Minnesota Üniversitesi'nden David Plummer hipotermi konusunda uzman bir isim. Hipotermi geçiren birçok insanı hayata döndürmeyi başarmış. Hipotermide vücut ısısı aşırı düştüğü için vücut kapanır. Aslında hipotermi anında vücut ilginç reaksiyonlar gösteriyor. Önce beyne ek bir koruma koyuyor, belli bir süre vücudu kapatıp hayatta kalmasını sağlıyor. Tıpkı donmuş gölde ölmüş gibi gözüken balıklar gibi. Buzlar çözündüğünde balıklar yeniden canlandığı gibi insanlar da yeniden hayata dönebiliyorlar. Fakat bu gibi durumlarda genelde geçici beyin hasarı, zihinsel bozukluklar olabiliyor. Ancak kalıcı bir hasar olmadan iyileşme oranı yüksek. Doktor David on yılı aşkın süredir donmuş insanları canlandırma konusunda çalışmalar yapıyor. Bu konuda birçok vakayı incelemiş. Bugüne kadar kaya gibi donmuş birçok vakayı inceledim. Bu konuda oldukça başarılı bir geçmişimiz var diyor. Bilim, insan vücudu soğudukça kan akışının yavaşladığını biliyor. Tıpkı kış uykusundaki bir ayı gibi. Bu durumda oksijen ihtiyacı azalıyor. Eğer hipotermiye girmiş bir insanın kan akışı vücut ısısıyla aynı oranda artarsa kişi genelde iyileşiyor. Doktor David'e göre Jean'in mucizesi ısıtma petleri sayesinde gerçekleşti. Günümüzde kan vücuda geri gönderilmeden ısıtma işlemi yapmayı sağlayan özel cihazlar var. Bu ılık kanı da iç organlar ısıtabiliyor. Bu teknikler Şubat iki bin on beşte Justin Smith'in de hayatını kurtardı. Smith yirmi beş yaşındaydı ve bir partiden eve dönüyordu. Dönüş yolunda üzerine doğru gelen çığın altında kaldı. Babası Justin'in donmuş bedenini on iki saat sonra buldu. Baba oğlunu hemen bir hastaneye götürdü. Vücut sıcaklığı oldukça düşmüştü. Doktorlar kan dolaşımı oldukça yavaşlamış olan Justin'e yaşam desteği uygulamaya başladılar. Daha gelişmiş bir hastaneye gidene kadar iki saat boyunca onunla ilgilendiler. Justin yavaş yavaş hayata geri döndü. Ama Jean gibi hemen kendine gelemedi. İki hafta süren koma sürecinin ardından kendine gelmeyi başardı. Oksijen yetersizliği kaynaklı herhangi bir beyin hasarı olmadı. Justin o hastaneye getirilen vücut ısısı en düşük insan olmuştu.
Tıpkı Jean'de olduğu gibi onda da vücudu devreye girmişti. Karın altındayken kan akışı yavaşlamış ve oksijeni idareli kullanabilmişti. Bu inanılmaz bir sistemdi. Bu kış uykusu tekniği insanların hayatlarını kurtarabilir. Sadece donma durumunda değil, silah yaralanmaları, kafa travması ve kalp krizlerinden bile kurtulmamızı sağlayabilir. Sadece bu alanda daha fazla bilgiye ihtiyacımız var. Jean Hilliard ise olaydan birkaç yıl sonra evlendi. O günden ona kalan hiçbir olumsuz durum olmadı. Jean'in çocukları oldu ve Jean daha sonra boşandı. Fakat geceleri bir daha buzlu yollarda asla araba kullanmadı.